Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Müsteşarı Mustafa Öztürk, beraberinde Müsteşar Yardımcısı Mücahit Demirtaş, Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Hizmetleri Genel Müdürü Vedat Gürgen, Mekansal Planlama Genel Müdürü Yavuz Erdal ve bakanlık bürokratları, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Elazığ'da yaptığı çalışmaların neler olduğu ve gerek ilgili birimler gerekse yerel yönetimlerle birlikte yapılabilecekler konusunda düzenlenecek toplantıya katılmak üzere Elazığ'a geldi. Heyetin Elazığ'daki ilk durağı bir dönem çalışma arkadaşları da olan Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu oldu. Daha sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Müsteşarı Mustafa Öztürk, Valilik Anı Defterini imzaladı.
Şuraya fotoğrafı şey yapacağız.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'ın da hazır bulunduğu ziyarete konuşan Vali Murat Zorluoğlu, kendisinin de Elazığ Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan geldiğini anımsattı. Gelen heyetle Elazığ'da bakanlığın yürüttüğü çalışmaları yeniden gözden geçireceklerini dile getiren Vali Zorluoğlu, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan daha destek almanın peşinde koşacaklarını söyledi.
Malumunuz ben de Elazığ Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan e, gelmiş idim. Bu vesileyle kendileri bize hem bir nezaket ziyareti yaptılar ama aynı zamanda inşallah burada bulundukları süre içerisinde Elazığ'ımızda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yürüttüğü hizmetlerin daha etkin, daha e, iyi bir şekilde nasıl yürütülebileceğini beraber konuşma, tartışma imkanı bulacağız. Belediye başkanlığımızla birlikte özellikle kentsel dönüşüm alanında ilimizde yapılan ve yapılması düşünülen çok önemli çalışmalar var. Bunları değerlendireceğiz. Ayrıca yine çevre alanında e, bazı hususlar var. Onları değerlendireceğiz. Ve inşallah ilimiz için Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan daha fazla teknik destek ve daha fazla maddi yardım almanın peşinde koşacağız.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Müsteşarı Mustafa Öztürk de Vali Murat Zorluoğlu ile birlikte çalışma imkanı bulduklarını belirtti. Elazığ'ın Vali Murat Zorluoğlu gibi bürokrata kavuşmasının şehir için hayırlı olduğunu dile getiren Mustafa Öztürk başarılar diledi.
Sayın Valimiz bizim e, çalışma arkadaşımız. Birlikte e, ben e, bir buçuk yıla yakın beraber çalıştım. E, kendisinden bürokrasi adına en fazla feyz aldığım, bürokrasi adına sürekli kendisinden bilgisine başvurduğum değerli arkadaşlarımızdan, çok kıymetli arkadaşlarımızdan biriydi. E, Elazığ'ımızın böyle kıymetli bir e, bürokrati en üst e, düzey yönetici olarak e, ya kavuşması şehrimiz için, ülkemiz için hayırlı olmuştur. Ben başarılarının devamını diliyoruz. Biz de bu başarısına hem belediye başkanımız hem valimize katkı vermek için neleri birlikte yapabiliriz, yerinde görelim, yerinde inceleyelim.
E, diye bu ilimize geldik.
Yapacakları toplantıyla kentsel dönüşüm başta olmak üzere çevre düzeni, köylere hizmet götürme birliğinin yaptığı çalışmaları görüşeceklerini ifade eden Öztürk, sadece bürokrasi olarak değil, iş adamlarıyla da yaşadıkları sorunlarla ilgili neler yapabileceklerini konuşacaklarını kaydetti.
İl Özel İdaresi vasıtasıyla köylere hizmet götürmede İlbank yoluyla ne gibi hizmetler vereceğiz? Onun detaylarını konuşacağız. Kentsel dönüşüm bakımından e, belediyemizle, yine valiliğimizle birlikte ne gibi hizmetler veririz? Çevre düzeni planları konusunda nasıl birlikte sonuca varırız artık, sonuca geldik. Bu konuda nasıl çalışmalar yapabiliriz? Bu ve buna benzer e, ayrıca çevre konularında burada yaşanan sorunlar ve çözüm odakları konusunda e, neler yapabiliriz? Bunları tüm yönleriyle yerinde e, konuşarak, e, karşılıklı bilgiyle alışverişi yaparak hızlı ve seri bir şekilde e, bu konularda e, Elazığ'a hizmet etmeye geldik. Hizmete, onların çalışmalarına katkı vermeye geldik. Bürokrasi ayağına biz gelmiyoruz. Bunun sanayici, iş adamları ayağı da var. Onların da bu şehirde yaşadığı çeşitli sorunlar varsa bunları da ilk ağızdan dinleyelim ve bu konuda yapabileceklerimiz ama çevreyle uyumlu, çevreye kirletmeden daha kaliteli yaşanabilir bir şehri, bir sanayiyi, bir yatırımı nasıl oluşturabiliriz? Bunları tüm yönleriyle görüşelim dedik.
Çevre ve Şehircilik Müsteşarı Mustafa Öztürk daha yaşanabilir bir Elazığ için Elazığ Belediyesi ile önemli bir projeye de ev sahipliği yapacaklarını kaydetti.
Elazığ'ımız daha güzel, daha yaşanılabilir, daha çevreyle uyumlu, daha güzel kentleşmeye layık bir şehrimiz. Bunu birlikte oluşturacağız inşallah. Biz bunlara karınca kararınca destek vereceğiz. Onlar da inşallah alıp götürecek bu şehri daha iyi noktaya. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir de e, Elazığ Belediye'mizle bizim C B S Genel Müdürlüğümüz vasıtasıyla önemli bir projeyi ev sahipliği il bazında sadece Elazığ ili yoluyla bunu yapıyoruz. E, bunu inşallah önümüzdeki günlerde tüm illerimize Elazığ'dan elde ettiğimiz bilgi ve tecrübelerin ışığında diğer illerimize de yansıtacağız.